Arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Bugün iş zekası kavramının üzerinde duracağız. Bugünkü konumuz iş zekası. Öncelikle sunu içeriğinde iş zekası nedir? İş zekası neden gereklidir? Veri ambarı, iş zekası ilişkisi, iş zekası projelerindeki başarı, iş zekası uygulama ortamları, iş zekası faydaları, iş zekası bileşenleri, başlıca iş zekası uygulama ve sonuç kısmı olacak. Öncelikle Business Intelligence diye İngilizce çevirimi iş zekasının. Anlamı ham veri işleyerek daha anlamlı ve kullanışlı hale getirilmesini sağlayan süreçler ve yöntemlerdir. Büyük miktarda veriyi kullanışlı hale getirip raporlayıp işte grafik şeklinde, görsel şeklinde, sunu şeklinde sunmak, rapor haline getirmek. Veri analiz süreci şu şekilde grafiksel olarak görünüyor adım adım. Önce ERP CRM işlemleri, verileri ortaya çıkar, dönüştür ve yükle, veri ambarını oluştur, veri modelini oluştur, verileri raporla ve analiz et, analizlere göre karar al. Veri analiz süreci bu şekilde. İş zekası işimiz hakkında geçmişe dönük, şimdiki zaman ve ileriye dönük fikirler edinmemizi sağlar. Genel olarak iş zekasına bakarsak. İş zekası neden gereklidir? Hızlı karar alabilmeyi sağlar. Büyük resmi görmemizi sağlar. Dinamik, etkileşimli ve anlık çözümleme yapmamızı sağlar. Bütünleşik kurumsal bilgiye ulaşmamızı sağlar. Sektörel rekabette iş zekası kullanılır. Globalleşme, internetin yaygınlaşması, mevcut yazılımlar içerisine gelmesi ve müşteri beklentileri nedeniyle iş zekasını kullanırız. Data validation yani veri ambarı ve iş zekası ilişkisi. Veri ambarı adımları, iş zekası adımları gördüğünüz üzere veri analiz süreci içerisinde gerçekleşiyor. Az önce de belirttiğim gibi veri ambarı adımları önce veri ambarını oluşturuyor. Ardından veri modelini oluşturup raporlayıp analiz edip sonra analizlere göre karar aldırtıyor iş zekası. İş zekası projenin başarı üst yönetim tarafından projeye gösterilen önem ve kaynak ayrımı, ihtiyacın ne kadar güçlü olduğu, verinin hacmi ve kalitesine göre projedeki başarı değişebiliyor. İş zekasının uygulama ortamı web, masaüstü ve mobilde gerçekleşebiliyor. Rapor çeşitleri, aktif raporları ise kullanılabilirlik, içerik zenginliği, temizlik, güncellik.
İş zekasının faydalarına gelirsek az önce de değindik. Sistemlerimizi hızlı ve etkin değerlendirme, verileri faydalı bilgiye dönüştürme, karmaşık raporların kısa sürede hazırlanmasını sağlama, iş kişilerin performansının kolay ve hızlı şekilde ölçülmesi iş zekasının faydaları olarak sayabiliriz. Başlıca iş zekası uygulamaları, lider iş zekası platformu sağlayıcıları IBM, Oracle, SAP, SAS, MicroStrategy, QlikTech, Information Builders. Lider iş zekası platformu sağlayıcını zorlayan şirketler ise Tableau, TIBCO Software şeklinde gösterebiliriz. Bu kaynakta Gartner araştırması üzerinde bu uygulamalar karşımıza çıkıyor. İş zekası bileşenleri veri kaynağı, ETL, Extract, Transform, Load, ayıkla, dönüştür ve yükle kısmı anlamına geliyor Türkçesi. Bu iş zekası bileşenlerinden bir tanesi. Veri ambarı, analitik veri modeli ve raporlama bileşenleri. Burada da grafik şeklini görüyoruz. Bu bölümü az önce bahsetmiştim. Şu veri ambarının oluşmasına kadarki bölüm. Yani şu kısım veri ambarı kısmı. Bu tabi buranın tamamı veri analiz sürecini gösteriyor. Şu data warehouse kısmı şuraya kadar, yani veri ambarının oluşmasına kadar. Ardından iş zekası, yani bizim alanımıza geliyor. Raporlayıp ona göre analiz edip karar alıyoruz. Buraya bakmıştık. Şimdi sonuç olarak iş zekası uygulamaları iş sonuçlarını daha iyi, hızlı ve kolay analiz edebilmekte. Veriler görsel anlamda kolay okunabilir olduğu için farklı görevlerdeki insanlar da ortaya çıkan veri ve sonuçları rahatlıkla anlayabilmektedir. İş zekası uygulamalarına kısaca bu şekilde bahsettim bu derste. Sorularınız olursa videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Kaynakça da gösterelim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.